Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere diğer bir koyun ırkımız olan Karacabey Merinosu koyun ırkını tanıtmaya çalışacağız. Karacabey Merinosu koyun ırkı Marmara ve Güney Marmara bölgesinde yetiştirilmektedir. Et ve yapağı üzerine çalışmaktadır. bin dokuz yüz otuz beş yılında Bursa Karacabey arasına getirilen Alman et merinosları ile kıvırcık koyunlarımız arasında melezleme ile başlanmıştır. Kıvırcık ile Alman yapağı et merinosu melezlenmesiyle edilmiş olan bu hayvanımız yüzde doksan beş üzerinde merinos genotipi taşımaktadır. Vücutları geniş, derin, yuvarlak yapılı, orta uzunlukta, sırt düzgün ve geniş, sağrı geniş ve az düşük, bacaklar orta uzunlukta ve iriliktedir. Butlar dolgun ve derindir. Başın yüz kısmı ile bacak uçları çıplaktır. Renk beyazdır. Kuyrukları yağsız, uzun ve incedir. Erkekleri yüzde on veya on beş boynuzlu, dişiler ise boynuzsuzdur. Yapağısı ince, bir örnek olup tekstile uygundur. Bununla birlikte koyunları yılın dokuz on ayı boyunca kızgınlık gösterirler. Yılda iki kuzu alımına uygundur. Karacabey Merinosu koyun ırkımızın verim özelliklerinden bahsedecek olursak şöyle sıralayabiliriz. Cidogo yüksekliği erkeklerde yetmiş yedi santim, dişilerde yetmiş üç santim. Vücut uzunlukları erkeklerde yetmiş üç santim, dişilerde yetmiş iki santim. Doğum ağırlıkları erkek kuzularda dört buçuk kilogram, dişi kuzularda ise dört nokta üç kilogram. Ergin canlı ağırlıkları erkek koçlarda seksen ila yüz kilogram, dişilerde ise bu altmış altmış beş kilogram olarak ölçülmüştür. Günlük canlı ağırlık artışı üç yüz yirmi iki gramdır. Bir laktasyondaki süt verimi kuzuların emmiş olduğu süt haricinde yetmiş sekiz kilogramdır. Laktasyon süresi yüz kırk gündür. Damızlık yaşları ise on ila on dört ay arasındadır. Kuzu verimi bir nokta dörttür. Yapağı verimleri ise üç nokta altı kilogram olarak literatüre girmiştir. Hepinize iyi seyirler diliyor, hoşça kalın diyoruz.